Videoya başlamadan önce size bir çekiliş tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bu çekilişi YouTuber'lar bir araya gelerek yaptık ve sizler de katılabilirsiniz. Açıklama kısmında veya yorumlarda bir şekilde linkini bırakacağım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoya karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi Craftrise'da Skywars'tayım yani. O şekilde. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben normalde Bedwars videosu çekmeyi düşünüyordum ama bu seferlik böyle Skywars videosu çekmek istiyorum arkadaşlar. Sizler de bu videoya destek olursanız çok sevinirim. Normalde hani Bedwars bayağı oynanıyor. O yüzden Skywars'ı da hani unutmayalım yani, onları da oynayalım. O yüzden arkadaşlar lütfen bu videoya like bırakın ki Skywars içerikleri de izlensin. Bu arada ben yani Skywars'ı seviyorum yani. En sevdiğim oyunlardan birisi. Bu bir dakika, alabilecek miyim bu arkadaşı? Neden böyle oldu anlamadım ama bir saniye, ben alırım ya bunu. Kolay bu. Kolay bu. Nereye kaçıyorsun ya dostum? Aga be, ama itemlerin gitti senin ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben illa bir konuya değinmek gerekiyor videolarda dediğim gibi. O yüzden illa bir konuya değineceksem değineceğim konu şudur arkadaşlar. Şimdi Bedwars daha çok izleniyor artık. Bedwars içerikleri daha çok izleniyor. O yüzden ben de arkadaşlar Skywars dedim, düştüm. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda lobi doluyor. Şey seçsem mi? Kit falan seçsem mi? Neyse boş ver. Sandığa yöneldim, tamam mı? Balta çıksa iyi olurdu bak. Ender Pearl. Ben direkt risk alacağım. Bak Ender Pearl attım. Biraz totomu çarpmış olabilirim. Sıkıntı yok. Şimdi buradan şöyle itemlerimizi alalım abi, tamam mı? Şöyle bak, o ayakkabıyı da giydim. Hemen şunu da yemek istiyorum. Tamam, bu zırhlar gerekmez bana. Bunları atayım. Birisi kullanabilir. O yüzden şöyle yakayım ya, boş ver. Buradaki kılıç da çok güçlüymüş. Bunu da kullanmak istiyorum açıkçası. Şimdi şöyle hemen kılıcımızı aldık arkadaşlar. Bu arada kırmızı görünenler elmas yani. Texture Pack ile alakalı bir şey yok. Texture Pack'i de soracaksanız
Tabii efendim.
Texture Pack'in ismi Verzite arkadaşlar. Benim yayınlarımı takip edin. Bulabilirsiniz yani, ben adını bulabilirsiniz. Texture Pack'i indirmek için de indirme linkini Discord sunucunda paylaşmış mıydım? Galiba paylaşmadım, bilmiyorum ama. İsmini aratırsanız bulursunuz arkadaşlar. İsmi Verzite arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi şöyle buradan bir dakika şunu almak istiyorum. Bir saniye, şurada adam var. Bak ben bu eli alır mıyım bilmiyorum ama alabilirim belki ya, belli olmaz. Millet kapışıyor zaten, ben seviyorum kapışmayı. Gel kardeşim. Uuu bak kartopu mu ne attı? İyi oynuyorsun bak dostum. Uuu oradan bir saldırı geldi. Ok mu geldi, öyle bir şey. Neyse oralarla ilgilenmeyeceğim abi. Ben kendi halimde takılmak istiyorum. Şimdi orada bir eleman var. Gel kardeşim, gel gel gel. Bu arada arka planda Minecraft'tan birisi bana davet yolladı. Onun sesiydi. Eğer sesini duyduysanız. Aha orada birini gördüm. Bakalım ne yapacağız. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Heh. Süper. Bir dakika, buradaki itemlerden bana ne gerekebilir? Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Bak blok varmış. Blok gerekebilir abi.
İşe yarayabilir yani. Bir de burada rejenerasyon iksiri varmış. Bunu da aldım. Tecrübe de basalım hatta şöyle güzel bir şekilde. Zaten son 4 kişi kalmış. Bakalım ne yapacağız. Çok merak ediyorum hani nasıl sürecek. Az önce drop yedim. Ufak bir drop yedim. Kendimi de yaktım. Hem suyumuz hem lavımız olsun. Hani en azından bir yerde işe yarar. Neyse. Ender Pearl aga. Bir de ok alalım. Ok diyorum şey. Altın elma. Yayın var mı ki? Bir sürü okum var. Yayın var mı? Yayın varmış. Güzel. Ya su kalsın burada. Hani çok sıkıntı olursa buradan envanterden çekerim öbür eşyaların yerine. Şöyle gap'imi yemek istiyorum. Yok, hemen yemeyeyim. Öncelikle pusulayı bir takip etmek istiyorum. Pusulanın baktığı yerde galiba adam oluyordu genelde. Bir dakika, şurada mı? Şurada mı? Nerede bu? Oo, bir dakika bak. Şimdi ben buraya gidiyorum ya. Buraya gidince pusulanın yönü değişiyor bir süre sonra. Yani burada mı? Bir dakika. Bir saniye bir bakmak istiyorum ben açıkçası. Burada gizli saklanan birisi mi var yoksa? Merak ettim bak. Bak ilerledikçe değişiyor yönü. Belki burada birisi olabilir, bilmiyorum. Ben yine de bakmak istiyorum. Şöyle. Bu arada arkadaşlar shader var. Shader'dan dolayı görmüş olduğunuz gibi bu yapraklar sallanıyor, haberiniz olsun. Zaten Ender Pearl'üm var. Buradan rahatlıkla inebilirim. Pusulanın baktığı yerde adam olmuyor muydu? What? Ben yanlış mı hatırlıyorum? 28 blok uzaklıkta. What? Öldü mü oradaki adam? Oğlum 28 blok madem niye böyle gösteriyor? What? Neyse bir aşağı inelim abi. MLG yapalım o zaman. Şöyle atladım. Hop! Ya abi oha ya, şaka gibi gerçekten. Neyse bir VS atacağım o zaman, onu değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Build 2HC girdim. Şimdi oyun başladıktan sonra itemlerimi bir güzel düzenleyeceğim. Mesela şu olta buraya, yay buraya, blok buraya, şununla şunu lavla su yapıyorum. Hemen altın elmamı yemek istiyorum. Şimdi rakibimiz de zaten bizi gördü. Okey, sıkıntı yok. Bakalım şöyle bir ok atarak başlayalım. Oklar denk gelmedi ama olsun. Bu arada ben partikülleri arttırdım arkadaşlar. Hani gerçekçi, gerçekçi değil de. Yani partiküller hoşuma gidiyor abi bak. Şöyle göstereyim size hatta. Gel kardeşim. Görüyorsunuz abi. Bayağı hoşuma gidiyor, ben seviyorum yani. Böyle PvP pack'leri falan bulursanız bana söyleyebilirsiniz. Evet, kazandım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.